Unuttum, yeah. İçime büyük gurur, yeah. Saplanmıştı bire bir, yeah. Yalnızlıktan korkmuştum, ağlıyodum sinirden ve uyumuştum direnip, yeah. Bir haftadır iş için, yeah. Çekincektim fotoğraf, yeah. Gittim fotoğrafçıya, "Otur" dedi, "Gülümse." Gülümseyemem dedim. Bu benim için zor, fazla değil, üç saniye vesikaya yeterli. Ah, her yanı mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler, "Lanetli" Bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti. Ben gözlerim yolunu, sen orada dur, yorulma. Belirlerim sonumu, ölümdür yakınımda. Bir dostluğa şişe, paragraflar yetişmez. Ellerimde bak çiçek, senin için getirdim. Dikeni yok hiçbirinin, batmaz ellerine. Sarı papatyalar. Dillerine pelesenk, bilemedim ne desem. Cevapsız bir endişe. Uyanmak istemiyordum artık, her yanı pis gelir İstanbul'u duymak istemiyordum artık. Aşkı başlatandım artık, ara geçti Mart ayı. Her şeyi planladım ve planda ben yoktum artık. Her yanı mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler, "Lanetli" Bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti. Her yanı mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler, "Lanetli" Bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti. Her yanı mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler, "Lanetli" Bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti.